Bugün sizlerle birlikte P K X'de gizli yerlerde uçan petinizde olması gerekiyor bazen. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar ilk önce sizden isteğim buna abone olmanız ve like atmanız. Şimdi like attıktan sonra taktiğimize geçelim. Arkadaşlar ilk başta buraya şu aya gidebiliyoruz. Gidebiliyorsunuz. Ama bir uçan petiniz olması mutlaka gerekiyor. Bana tabii ki vardır. Ee, burada ya neden çıkmadı ha? Tamam. Arkadaşlar, şimdi ilk başta buna biniyorsunuz. Ve buna çok ama uzun bir yolunuz var. Uzun bir yol. Yani birazcık uzun olacak. Ha, gidecekse gidebilirsiniz. Yani bakın arkamda şey var. Hatta burada fotoğraf şey e, tek ayın aya gidebiliyorsunuz değil. Ayın üstünde de durabiliyorsunuz. Ama a, ama bir uçan pet olması gerekiyor. İstersen sıradan, istersen efsane bir uçan pet. Yani boş verin onu. Ona pek şey değil. Arkadaşlar şimdi e, e, yani aya geldim. Mesela bunu eğer e, ya arkadaşlar benim gibi bazen bağlantı kesilebiliyor. Burası sıkıntılı bir yer çünkü. Mesela az önce kesildi. Buraya güneşe de gitme taktiğini deniyorsunuz. Ama ben yani hiç denemedim güneşe gitmeyi. Güneşe belki oluyordu, belki olmuyordu. Ama güneşte olmaz. Ay bak, ayı yapmışlar hakikaten bakın. Geldik mesela. Gerçekten geliniyor yani. Bakın. Ben mesela şimdi en tepesine çıktım. Bakın. Ya bakın. Ama da bazen papağanımız kaybolabiliyor bakın. Şimdi. Ama papağan burada bug'a giriyor. Papağan yani sizinle beraber gelmiyor bile. Papağanınızı bug'a getirip yani uçan kişinizi yani onu bug'a girdirmek istemiyorsanız gelmeyin. Ama oyunu tekrar giriş yaptınız mı? Yani ya şöyle kalmış burada bilmiş oluyor da. Şu eğer şey yaptınız mı? Eğer oyundan girip uçan papağanınız geliyor ya da e, e, almam lazım. E, al, e, çık al yaptığınız zaman geliyor. Bak mesela gelmedi benim bakın. Orada kaldı öyle. Ama ben onu şöyle bagajdan alabilirim. Hadi be hadi. Ah.
Hayır. Düştük ama tekrar öldük. Arkadaşlar öteki yerimizde o uçan petle gitmenize bile gerek yok. Ben e, kısa yol olsun diye uçan petle gidiyorum. Ama sizin oraya gitmenize gerek yok uçan petle. Bakın zaten burada yol var. Burada gidebilirsiniz. Yeni gelen ama sadece bu güncellemesi olması gerekiyor. Yoksa başka türlü oyun sizi kaptırır. Bu güncellemede bir de kız zaten burada da bug'a giriyor. Onu biliyorum. Burada da bug'a giriyor kız. Burada rakun. Burada rakun şeyi var. Terk edilmiş rakun. Onu bulabilirsiniz. Buraya özel geliştirdiğiniz bulduktan sonra bulabilirsiniz. Ama bakın buraya, tam buraya geldiğinizde burası açıyorsunuz. Tam buraya geldiğinizde buradan açabiliyorsunuz. Ama e, benim burada izlediğime göre burasını açabiliyorsunuz. Bakın bin beş yüz e, bin, hayır, bir milyon beş yüz beş yüz bin T L yani e, e, a, e, elmas veriyorlardı zümrüt ama e, veriyorlar. Benim izlediğime göre o bug yapmış galiba çünkü veriyorlardı. Bak bunun kapağını açabiliyorsunuz. Ama burada veriyorlardı da. Ben açtım ama vermediler. Galiba onun serverında e, bunu açan hiç kimse yoktu. Çünkü bunu birisi açmış herhalde. Ondan o zaman ikinci deneyimize geçelim. Arkadaşlar şimdi ikinci taktiğimiz şu, e, bak şurada küçük bir ada var. O galiba oyun yap oyun yaparken e, güncellemeyi yaparken e, yani herhalde şey yaptılar. Kaçırdılar o detayı. Yanlışlık oldu. Yani şimdi o detayda şimdi bir de Rakun'da zaten bu güncellemede olmanız gerekiyor sanırım. Şimdi o şeyde e, orada güncelle, e, güncellemede bir sıkıntı olmuş ama orada uçan petle gidebiliyorsunuz. Ama bu gidiş yolu da var. Ben sizin için yine göstereceğim bu gidiş yolunu. Bekle. Heh, bakın buradan da böyle gidebiliyorsunuz. Burada böyle altında zaten burada evet, çok koymamışlar. Yani burada burası da böyle. Bunun yanı da var. Oraya gidemiyorum. Burada zaten böyle bir bak.
Ama galiba bilerek yaptılar ya da öbür güncellemede gelen gizli alanın şeydi diye düşünüyorum. Ee, e, ya ya bilerek değildi yani yanlış oldu. Ya da e, öbür güncellemenin şeydi diye düşünüyorum. Ee, gizli yerin o rakımdaki gibi gelecek yer gibi düşünüyorum. Hemencik başka yerimize geçelim. Arkadaşlar başka saklandım çünkü başka gizli yer yok. Şimdi sizinle e, sabah ayarladım. E, şimdi sabah gideceğiz. Hemen bakalım gidelim. Şimdi sabahın güneşine gideceğiz. Ama bence o taktik orada olmuyordur. Bana öyle geliyor. Çünkü taktikte sadece uzay. Ay yani. Ay'a çıkabiliyorsunuz. Bir de öbürkü bug var. Onu göstereceğim. Hadi bakalım. Şöyle gideceğiz hemen hemencik. Hadi bak. Sizin için atlardım ama şimdi siz de e, şey bunlar hile demeyin diye. Bakın hiçbir hile yok. Duraklatma. Hile değil yani. Gerçek. Kendiniz de dün. Ama güneşte pek olmaz gibi geliyor. Sonra da şu bulutlara gidiyoruz sizinle. Ama onlar galiba yani gidilmez. Aa, güneş de oluyor mu? Güneş de oluyor mu? Öbürkü, şimdi öbürkülerimizi gel. Arkadaşlar şimdi öbürkülerimizde e, uçan petiniz olması muhtemelen gerekiyor. Ta yukarı doğru çıkıyorsunuz. E, çıkabildiğiniz kadar çıkıyorsunuz, yoksa olmaz. Yani bir sınır, sınır yok. Bu bug'ı kaldırmışlar mı acaba bilmiyorum. Çünkü bunları kaldırması gerekiyor evde. Zaten yollar bozuluyor gitgide. Ama oyun e, error vermiyor yani diyeyim. Hangisi de kesilmiyor. Sadece böyle bug oluyor. Çok çıkıyorsunuz, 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 çıkıyorsunuz. Bak. En sonunda kuş oturuyor ama bunu bıraktığınız zaman aşağı iniyor. Bu basılı tutma şeyine basılı tutmanız lazım yukarı çıkma şeyine. Bakın oturuyor. Burada bazı petlerde bunu e, burada kalabiliyor. Bunu en çektiğinizden bile ben, bile kalabiliyor. Ama şunu çekin böyle uçabiliyorsunuz, sonra oturuyor tekrardan. Bu e, hatta ayda da oluyor. Ayda da bug'a giriyor.
Güneşe gittiğimizde de bug'a giriyor. Artık o zaman bitirelim videoyu. Hadi bay bay, abone olup olmayı unutmayın. Ve bizim ve bizim grubumuza ve ekibimize katılmayı da unutmayın. Bye bye.